Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sıfır kupa ve bir seviye Dynamike'ın nasıl beş yüz kupa yapabileceğimizi göstereceğim. Ve bu arada gizemli hediyemizi bugün alıyoruz. Çünkü bu hesabı çok nadiren giriyorum. Açıyorum, açtım. Jessie geldi galiba. Jessie'ye kostüm gelmiş arkadaşlar. Evet, sırada efsanevi var. Ama bugün videomuzun konusu o değil arkadaşlar. sıfır kupa ve bir sene, bir seviye Dynamike'ın nasıl beş yüz kupa yapılır onu göstereceğim. Evet arkadaşlar, eğer çok like ve abone atarsanız bir seviye Dynamike'ı bin kupada yapabilirim. Hadi başlayalım. Haritamız da çok kötü arkadaşlar. Ama botlar var. Ama arkadaşlar benim Dynamike'ım da bir seviye olduğu için yani ben de şu an bot gibi bir şeyim. Zıplama aksesuarım da yok. Arkadaşlar bin altı yüz vuruyor en fazla. Ben bu Dynamike'la ne yapacağım bilmiyorum arkadaşlar. Ana hesabımda Dynamike'ım yedi yüz elli kupayı geçti arkadaşlar. İnşallah bin kupa yapacağım. Mesela arkadaşlar bunlar nasıl bot? Üstüme kit atlıyor. Şimdi arkadaşlar. Bu arada eğer kanalıma abone olursanız ve beğenirseniz ben benim üç tane bin kupa karakterim var. Nasıl yaptığımı herkese söyleyeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Jackie, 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 Jackie. Şuradan yolladık arkadaşlar. Gittiği yere bir tane daha yollayamadık. Tut onu. Tut onu. Evet arkadaşlar. Çok güzel. Evet arkadaşlar, yine bir Jackie ile beraberiz. Ama bot olduğu için vurmuyor adam bildiğiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben az önce bota öldüm gerçekten. Gerçekten. Az önce bota öldüm arkadaşlar. Destansı. Tamam. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. altı kupa. Eğer seriyi beğenirseniz arkadaşlar e, Mecha Dynamike'ı falan da alabilirim arkadaşlar. bin kupa yaparız biz bunu. Evet arkadaşlar, nişanım biraz sıkıntılıdır. Bir tık, çok az. Acayip az. Aslında boşuna ulti attım arkadaşlar. Ama olsun, bir şey olmaz. Adamı öldürdük mü öldürdük. Şuradan bir ultiyi kafasına koydum ikisinin de. Tamam arkadaşlar. Şu Kenji bana doğru geliyor. Şimdi bir ulti. Şimdi ikisine de aynı anda şöyle yollayalım arkadaşlar.
Kusura bakmayın arkadaşlar, internette bir tık kötü derken kim öldürdü beni? Evet arkadaşlar. Arkadaşlar ya da şöyle yapalım. yüz, beş yüz, bin yapalım arkadaşlar. Bu videomuzda bir seviye Dynamike yüz seviye yüz kupa yapayım. Bir, ikinci videomuzda bir seviye Dynamike beş yüz kupa yapayım. Üçüncü videomuzda da yani eğer çok like gelirse de bir seviye Dynamike'ı bin kupa yapayım arkadaşlar. Arkadaşlar tekrar hatırlatayım. Videoma abone olup like abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şu Mortis'ten arkadaşlar, Mortis'ler biliyorsunuz korkulu rüyalarıdır Dynamike'ların. Ama e, şu an bu bot olduğu için büyük ihtimalle üstümüze gelmeyecek. Ya da Mortis oynamayı bilmiyor. Ama bot. Arkadaşlar sıkıştım şu an. Carl. Arkadaşlar bunlar nasıl bot? Şimdi bir çakacak kafama. Öleceğim. Arkadaşlar bu arada Hayra ile videolarımız var. Eğer çok like gelirse Hayra'yı da videoma misafir edebilirim yani. Size kalmış bir şey. Bu benim ilk videom arkadaşlar. İlk hedefimiz bin abone, yüz abone olmak. Şimdi Sam kalmış. Sam. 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 Arkadaşlar kaç kupa olduğunuzu da yorumlara yazmayı unutmayın. Ve arkadaşlar size bir duyurum olacak. Çok konuştuğumu farkındayım ama e, şey bir duyuru yapmam gerek arkadaşlar. Arkadaşlar eğer bu videoya like atarsanız, abone olursanız, bildirimleri açarsanız aranızdan beş kişiye Brawl Pass Plus hediye etmeyi düşünüyorum arkadaşlar. E, yapmanız gerekenleri söyledim. Like atmak, abone olmak, bildirimleri açmak arkadaşlar. Ve yoruma Instagram adresinizi ve oyuncu I D'lerinizi yazmak arkadaşlar. Ee, e, bunları yaparsanız işte arkadaşlar e, Brawl Pass Plus kazanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Şu Piper'ı direkt almaya düşünüyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bazen botlaştığımı farkındayım, kusura bakmayın. Normalde Dynamike'ı gerçekten iyi oynuyorum. E, ilk videom olduğu için galiba biraz değişik.
Yani arkadaşlar birinci seviye dynamike'la oynamak da o sandığınız kadar kolay değil yani. Tutturursa bin sekiz yüz vuruyor. O da tutturursa yani, tam tutturursa. bin altı yüz müydü işte, öyle bir şey arkadaşlar. Şu bombayı tut bakayım ben. Aferin sana. Arkadaşlar dediğim gibi ünlü tanıdıklarım var. Hayra, Y B C gibi. Eğer e, videoya çok like gelirse arkadaşlar in, inanmayanlarınız olabilir ama e, kanıtlayacağım bunu eğer videoya çok like ve abone gelirse arkadaşlar. Göreceksiniz Hayra'yı. Keşke şöyle zıplayabilsek arkadaşlar. Sona kalan kişi neredesin? Sona kalan kişi yok arkadaşlar. Ve arkadaşlar bir çekiliş daha yapacağım izniniz olursa. Hesap çekilişimiz de var arkadaşlar. Şimdi size bu maç bittikten sonra hesap hesabı da göstereceğim, o yapacağımız hesabı. Ya biraz bot gibi oynuyorum, farkındayım. üç bin iki yüz vurduk. Hemen tekrar oyna. Arkadaşlar ben bir e, doksan kupaya falan çıkartayım. E, şey yaptığımızda geri döneceğim arkadaşlar. Bir dakika. Evet arkadaşlar ben geldim geri. Ee, ya son iki maç kaldı ya son bir maç kaldı. Onu da sizlerle yapmak istedim arkadaşlar. Kapattıktan sonra hiç maç kaybetmedim arkadaşlar. Bir, bir dakika arkadaşlar, tamam. Hemen arkadaşlar son maçlarımıza başlayalım. Ondan sonra da arkadaşlar çekiliş yapacağım, hesabı göstereceğim. Hızlıca şu iki maç bitsin. on yedi bin kupa olması gerek galiba. Evet arkadaşlar şöyle topu aldım. Ee, ah be, köşeye yollayacak.
Aslında bunlar teknik olarak bot olduğu için arkadaşlar yani. E, çok da zorlanmadım açıkçası. Şöyle ortalarına koyuyorum arkadaşlar bombayı falan. Şöyle of tam gideceği yere. Ayısını bırakacak büyük ihtimalle arkadaşlar. Ve dediğim gibi oldu. Ayı benim peşime düşsün gol atsın diyecektim arkadaşlar. Atamadı. Aldım onu oradan. Tamam. Arkadaşlar orada topun al, alıp gitmesini engellemekti benim için önemli olan. Yani çok şey değildi. Ve atamadılar arkadaşlar bizimkiler. Bir de iki bin canım var arkadaşlar. Kafayı yiyeceğim ya. Şu Darryl da ultisini bir sonraki oyuna saklıyor galiba. Şöyle bir trick shot gelir mi? Evet arkadaşlar. Son maç mıymış yoksa doksan dokuzda mı kaldık arkadaşlar? doksan sekizde kaldık. Tamam arkadaşlar, sıkıntı yok. Bir maçta oynarız. Arkadaşlar abone olmayı unuttuysanız abone olmayı unutmayın. Biraz değişik oldu. Abone olmayı unuttuysanız abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şöyle ah be. İstediğim yere gitmediler. Arkadaşlar tabletimin tanıtımını da yapacağım. Honor yok. Honor ne alaka? Arkadaşım bugün dün ay şey almıştı Honor. O geldi aklıma. iPad arkadaşlar yeni nesil. E, tanıtımı yapabilirim isterseniz. E, bir sonraki videolarda. Shelly bencil oynuyor. Tamam. Son iki kupa kaldı. Şöyle koydum. Of çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. O Shelly orada atamazsa zaten arkadaşlar gerçekten. Aferin Shelly. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben yine sizin için bir seviye dynamike beş yüz ve bin kupa yapmaya devam edeceğim arkadaşlar. Bu ilk videoydu. Olduğu için direkt yüz kupa yaptım arkadaşlar. Şimdi diğer size vereceğim hesabı göstereyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hesap on yedi bin kupa. İsmini değiştirebilirsiniz. üç kere mi iki kere mi ne Brawl Pass aldım arkadaşlar. E, şöyle en çok kupa yapayım. Arkadaşlar Shelly bin kupa, Edgar bin kupa, Surge bin kupa, e, Mortis, Frank. Şöyle hiper şarjları göstereyim. E, şunlarda hiper şarj var. E, bir dakika arkadaşlar.
Ee, şöyle arkadaşlar. Ee, böyle e, hiper şarjlı sekiz tane dokuz tane karakter var. Ee, e, arkadaşlar işte öyle. E, Leon'un böyle. E, sonra Shelly, Edgar, Surge falan full arkadaşlar. Ben daha detaylı incelemesini ben videoda şey yaparım arkadaşlar. Katılmak için e, yine isminizi yazacaksınız arkadaşlar. Instagram adınızı yazacaksınız. Like atıp abone olacaksınız. Bir de bildirimleri, bildirimleri açacaksınız arkadaşlar. Eğer bunları yaparsanız bir hesap ve bir Pass Plus kazanabilirsiniz arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hepinize görüşürüz. İyi akşamlar.